Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
bin üç yüzden fazla Çadlı öğrencimiz var. Gidip orada liselere kadar ziyaret edip Çad'ın en iyi bin öğrencisi arasından öğrenci almaya çabalıyorum dört senedir. Bu sene de inşallah aynı şekilde olacak. Yine Senegal'e gittik. Senegal'in en iyi sekiz tane lisesinin müdürleriyle, yöneticileriyle toplantı yaptık. Sizin iyi öğrencilerine biz talip olalım, şöyle yapalım, böyle yapalım diye. Yani e, bu yılda gideceğiz inşallah buralara. Yani gezmezseniz, e, bakış açınızı e, seksen milyon ötesine sekiz milyara taşımazsanız bunu başaramazsınız. Bizim bakış açımız sekiz milyarda. sekiz milyara bakıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde kurulu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kanunlarına göre, göre kurulu bir üniversite olarak Dünya Üniversitesi olma yönünde çok hızlı adımlarla ilerliyoruz. Ee, zaten on iki bin öğrenci bizim e, dörtte birin üzerinde öğrenci sayısı olarak, uluslararası öğrenci sayısı olarak e, gezmeyle, görmeyle, e, efendim çalışmayla olacak şeyler ki bunda e, tabii ki e, ekonomik olarak Karabük'e müthiş bir katkı sağlıyor ama e, bunu şunu açık ve net ifade etmem lazım bir üniversite rektörü olarak. Bizim derdimiz ekonomi değil, kaliteli eğitim. Devlet bizi buraya getirdiyse, Cumhurbaşkanımız e, bizi buraya atadıysa, e, üniversite eğitim olarak kaliteli insanlar yetiştirelim. Kendisine, ülkesine faydalı olan bireyleri topluma kazandıralım diye. Ekonomi biraz bu işin yan çıktıları. Tabii elli bin tane öğrenci bu şehre ister istemez çok büyük katkılar sağlıyor. Evet. Sadece onların burada yemeleri, içmeleri, efendim alışverişleri değil. Ee, özellikle uluslararası öğrenciler e, birçok iş yerinde kendi ülkelerine irtibat kurmaya, çalışmaya başladılar. Yani bu işin geleceğini düşündüğünüz zaman e, ikimizin de hafızalarımızın alamayacağı sonuçları göreceğiz. Bir on sene sonra göreceğiz. Yani bu çocuklar memleketlerine gittiği zaman buradaki iş adamlarıyla işbirliği içerisinde e, bizim beş bin Afrikalı öğrencimiz var. Karabük'ü Afrika'ya, Afrika'yı da Karabük'e taşıyacaklar. Bunu göreceğiz. Hepimiz bu e, süreci yaşayacağız.